Merhabalar. Bugün sizlerle farklı bir oyun oynayacağız. Oyuna ben Hemen Bul adını verdim. Gördüğünüz gibi A dört kağıtlarının üzerlerinde çizimler var. Toplam burada yirmi adet, pardon yetmiş bir adet çizim var. Şöyle basit bir uygulama yaptım gördüğünüz gibi. Buradaki te- telefondaki şekli bu A dörtlerin üzerinde bulmaya çalışacağız. Mesela bu fırını bulmaya çalışalım. Gördüğünüz gibi yakınlaştırayım kameraya da şu şekilde şuradaki. Ben bunları A dörde e, eklerken yönlerini değiştirdim. Simetri yaptım. Hani farklı özellikler katmaya çalıştım. Mesela bunu yaptıktan sonra bir sonrakine geçelim. Bu sefer de anahtar. O da hani size kusura bakmayın kamerayı bu şekilde en iyi ayarlayabildim. Gördüğünüz gibi şu şekilde aynı. Ben bu oyunun başlangıç aşamasını sizinle paylaşmak istedim. Çünkü oyunu daha da geliştireceğim. Buna zaman ve ses de eklemeyi düşünüyorum. Bu gördüğünüz e, resimleri de paylaşacağım. Bu oyunu tek kişi ve e, çoklu oyuncu olarak da oynanabilir. E, ileri diyelim mesela. Bakın bu sefer de bu şekil var. Oyunu tabi renklendirebilirsiniz. Hani bu oyun şu an okul öncesi ve birinci ve ikinci sınıf için ideal. İkinci sınıftan sonraki çocuklar için zor gelebilir ama belli bir oynam yani belli bir şekilde belli bir süre oynandıktan sonra artık yerler ezberleneceği için oyunda öğrenciye ya da çocuğunuza kolay gelebilir. Şimdi şu şekli bulmaya çalışalım. O da şurada, ben yakınlaştırayım şöyle gördüğünüz gibi. Buna bir zorluk da mesela buraya süre ekleyebiliriz. on saniyede ileri dediğimizde on saniye süre verir ve şu şekli bulmaya çalışır. O da e, şurada bakın şu şekilde. Bu kağıtları daha da arttırabilirsiniz. beş değil de on yapabilirsiniz. Ya da aynı şeklin e, mavisini, kırmızısını, turuncusunu yapıp daha da zorlaştırabilirsiniz. E, bir kutu oyunu olarak da geçer bu. Hani dediğim gibi sizin de farklı fikirleriniz varsa yorumlar kısmında belirtirsiniz. Bu oyun henüz başlangıç kısmında. Yani daha tam bitmedi. Şu şekilde ileri diyerek farklı şekillere ulaşabiliyoruz. Tabi bazen aynı şekiller de gelebiliyor. E, bu e, çizimleri ne kadar arttırırsam adet sayısını, yani aynı şeklin gelmesi olasılığı düşer. Onun dışında e, yorumlarda belirtirseniz şu şöyle yapılsa daha iyi olur diye ben de yapmaya çalışırım. Bunu alt kısımda e, paylaşacağım. Açıklama kısmında indirebilirsiniz şekilleri. Programı şu an paylaşmayı düşünmüyorum çünkü daha bitmedi. E, bittiğinde paylaşmayı düşünüyorum ama isteyen olursa gönderebilirim, link verebilirim.
Sizin de sormak istediğiniz başka şeyler varsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz ya da Facebook sayfamdan iletişime geçebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, huzurlu kalın.